Şimdi bize burada lazım olan ne? A B C D yamuğunun alanı. Yine bakın burada e, A B C D yamuğunda K noktası orta nokta olarak verilmiş. E, bu bizim dikkatimizden kaçmasın. Çünkü eğer burada e, şu şekilde bir işlem yapacak olursak, D'den K'yi birleştirecek olursak, buradaki elde ettiğimiz bu üçgenin alanı yamuğun alanının yarısı kadar olacak. Peki bu üçgen için tabanımız belli mi? E, A K on olarak verilmiş. Peki bu üçgenin yüksekliği belli mi? Bakın şuradan bir yükseklik çizersek bunun aynen şuradaki E K'ya eşit olduğunu görebiliriz. Yani ne oldu yükseklik, çizmiş olduğumuz yükseklik? Burada bir anda baktık ki E K sekiz olduğu için burası da sekiz oldu. O zaman bu <clears throat> kırmızıyla taradığımız bölgenin alanı sekiz çarpı on bölü iki, yani o da ne yapacak? kırk yapacak. Peki yamuğun alanı ne olacak o zaman? kırk çarpı iki yani seksen santimetre kare olarak bulunmuş olacaktır.